Merhabalar efendim. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'ndan kucak dolusu sevgiler. Bu bölümümüzde küçük afacanlara yönelik güzel bir mama tarifimiz var. Yaz mamasının yapımını öğreneceğiz ama isterseniz önce gerekli malzemelere bir göz atalım. 2 adet kayısı, 1 adet erik, 1 adet şeftali, 1 adet armut, 1 tatlı kaşığı irmik, 2 çorba kaşığı pekmez ve 1,5 su bardağı su. Yaz maması için gerekli malzemeleri öğrendik. Şimdi artık meyvelerimizi soyarak, çekirdeklerini çıkararak devam edelim. Çok ince soyuyoruz. Aslında kabuklu da kullanabiliriz ama piştiği zaman sertlik yapacağı için soymayı tercih ediyoruz. Evet, şimdi soyduk, çekirdekleri çıkardık. Şöyle kabaca birkaç parçaya doğruyoruz bütün hazırladığımız meyveleri. Şimdi bütün meyvelerimizi bu şekilde hazırladıktan sonra mevcut suyumuzun yarısını ilave ediyoruz ve ateşin yanına gidiyoruz. Şimdi üzerine bir kapak kapatıyoruz ve yumuşayana kadar pişiriyoruz. Evet, meyvelerimiz pişti, yumuşadı. Şimdi blenderdan geçireceğiz. Evet, meyveler tamamen ezildi. Şimdi üzerine geri kalan suyumuzu ve kıvam vermesi için irmiğimizi ilave ediyoruz. Ateş yakmadan önce şöyle bir karıştırıyoruz ve ateşi yakıyoruz. Bir taşım daha pişiriyoruz. Mamamız kaynadı. Son olarak üzüm pekmezimizi de ilave ediyoruz. Bu mamamızın özelliği yapıldıktan bir gün sonra bile tüketilebilmesi. Onun için bol miktarda hazırlayabilirsiniz. Evet efendim, mamamız hazır. Şimdi artık kaselere aktaralım. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nda bu bölümde küçük afacanlara yönelik güzel bir mama tarifi paylaştık. Yaz mamasının yapımını öğrendik. Yaz ayında özellikle hazırlamanızı ve güzel ufaklıklara yedirmenizi rica ediyorum. Hoşça kalın efendim.